Oyuncakçı. Küçük bir köyde bir dede ve torunu yaşarmış. Dedenin adı Ali, torunun adıysa Emre'ymiş. Bir gün bu köye bir oyuncakçı açılmış. Emre dedesine demiş ki, "Dede, oyuncakçıya gidelim mi?" Dedesi ise Emre'ye, "Tamam Emre, gidelim" demiş. Emre ve dedesi oyuncakçıya gitmişler. Emre oyuncakçıda çok güzel bir oyuncak tren görmüş ve dedesine şöyle demiş. "Dede, bu oyuncak treni alalım mı?" Dedesi ise Emre'ye, "Tamam Emre, alalım" demiş. Dedesi ve Emre oyuncak treni alıp eve gitmişler. Emre odasına gidip hemen oyuncak treniyle oynamaya başlamış. Akşam olmuş. Emre ve ailesi yemek yiyorlarmış. Emre'nin odasından bir ses gelmiş. Emre odasına gitmiş ve odasını çok düzenli görmüş. Çünkü Emre'nin odası normalinde çok dağınıkmış. Ertesi gün yine akşam saatlerinde Emre'nin odasından bir ses gelmiş. Emre yine odasına gitmiş ve bu sefer oyuncak treninin hareket ettiğini görmüş. Çok şaşırmış ve oyuncak trenin yanına giderek şöyle demiş. "Bana da düzenli olmayı öğretir misin?" Oyuncak trense "Tabii ki öğretirim" demiş. Oyuncak tren Emre'ye düzenli olmayı öğretmiş. O günden sonra Emre'nin odası hiç dağınık kalmamış.